Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim yanımda. Sizlerle Supercell'in yeni oyunu Squad Busters oynayacağız. Yeni çıktı. Çok bekleniyordu. Sonunda geldi. Şimdi şöyle bir ücretsiz ödülleri alalım. Yok, burada bir şey yokmuş. Tamam. Biraz hasta da kardeşim. Şöyle sıradan sandık. Sıradan sandık açtık. Evet, ben bu arada şöyle birazcık oynadım. Karakter açtım birazcık. Şöyle. Bayağı karakter açtım. Barbar, Barbar, Kral, Barbar, Kral, Cadı, Colt, Dynamike, El Primo.
Şunu açsana.
Onu açtım ben. El Primo, Goblin, Greg, Okçu Kraliçe, Sıhhiyeci, Tavuk. Onları açtım.
Ama bak şu tavuk.
Açtım tavuğu.
<laughs> Tavuk. Tavuk kıkıda.
Şuradan şöyle alalım. İki yani şu an 20.800, şu an 20.000'den fazla altınımız var. Takımda bir şey var mı? Evet. Şimdi evrimleştir diyoruz. Evrimleştir deyince şurada bak bir şey var. Neydi adı? Bir dakika bakıyorum adına. Takım yolculuğu. Bir dakika, şurada da takım yolculuğu diye bir şey var. Brawl Stars'ta Brawl Pass var ya, onun gibi bir şey. Takım yolculuğu. Böyle haritalar var. Çöl dünyası var. Sonrasında neyse, bir sürü adalar var. Şimdi takım diyoruz. Burada Barbar Kralı da evrimleştir diyoruz. Evet. Barbar Kral böyle oldu. Biraz daha büyüdü. Takım yolculuğu.
Oynadım oyna.
Tamam, bir dakika, şu an anlatıyorum. Şimdi birazdan şurada elmas yol diye bir şey var. Buradan da burada Brawl Pass gibi. Bak şurada Super Pass var. Super Pass. Bura Brawl Pass işte. Bura Brawl Pass. Şimdi hemen oyuna geçeceğiz.
Şöyle geçelim. Buradan Savaşçı Vadisi, Pinyata Partisi. Bunlar geldi. Şimdi kazanmak için elmas topla diyor. Burada bir tane seçenek sunuyor, hangisini alın diye. Ben Barbar Kral aldım. Barbar Kral aldım. Şimdi bak gidiyorsun, bak bununla gidiyorsun. Böyle bırakınca düşmanlara vuruyor. Şimdi şöyle bırakınca vuruyor. Güzel. Şu sandıklardan da bir tane daha açabiliyorsun. Colt aldım ben. Colt bayağı bir hasar veriyor çünkü. Mesela şuna karışmıyorum. Çok vuruyor. Ben Barbar'ı aldım. Barbar da çok güzel vuruyor. Bak. Şimdilik vurabiliriz bunlara. Şimdi burada amaç elmasları toplamak. Elmasları toplayınca kazanıyorsun. Böyle birazcık sesi açalım.
9 players remaining.
Pinyatayı alalım. Güzel. Şuradan bir savaşçı daha alalım. Colt mu, Goblin mi, tavuk mu? Tavuk alalım. Tavuk. Bir dakika, benim sesimi bastırıyor ama ya. Olmaz. Şimdi şu taş baya böyle baya çok vuruyor.
Players remaining.
Ve baya da elmas çıkıyor bak. Baya bir şey çıktı. Şunları alalım. Altınlar da şu sandıklardan karakter almamıza işe yarıyor. Şimdi burada düşman var. Kaçtı düşman. Şu an üçüncüyüz. Üçüncüyüz şu an.
2 minutes.
Şimdi 25 oldu. Bir tane daha açıyoruz. Dynamike aldım. Yukarıdan vuruyor. Güzel. Oo. 3 tane aynı karakterden alırsanız böyle büyük oluyor. Mesela şu an 2 tane barbar mı var? Bir tane daha barbar alalım. Onlar birleşiyor. Büyük barbar oluyor.
7 players remaining.
Öyle yapma. Şu sandıktan bir tane daha. Sıhhiyeci alalım. Can basar bize. Sıhhiyeci can basıyor. Ve vurabiliyor da. Hemen alalım. Bayağı kişi oldu. Gittikçe sandıklar daha çok elmas istiyor.
6 players remaining.
Şimdi şura açılması lazım bak. Şura açılınca bayağı bir elmas düşüyor.
Final stretch.
Evet, maden açıldı. Elmas madeni buranın adı. Elmas madenini açtık. Buradan elmaslar düşüyor. 61 oldu. Alalım şuradan. Oh, üçüncüyüz hala.
5 players remaining.
76 oldu. Şuradan 40 oldu. Barbar kral alalım. Of, çok güzel. Rakip kaçtı? 91 oldu. Bak onlarda bir tane büyük barbar var. Kaçalım şuradan. Oo, çok gitti. Çok gitti. Beşinciliğe düştük.
10, 9, 8,
Çok gitti. Barbar kral alalım.
4, 3, 2.
Şu an 5. olsak bile yenmiş olduk. 5. olsak bile yenmiş oluyoruz. Sadece ölmememiz lazım.
Fifth place.
Şimdi buradan yendiğimiz için sandık alıyoruz. Sandık. Sandıktan Ender'den bile karakter çıkabiliyor. Şurada sıradan geldi. Sıradan karakter çıkmıyor. Goblin. Başlangıç mücadelesi diyor. Şu an 31.000 oldu. 31.000. Dükkana giriyorsun. Şurada özel teklif diye bir şey var. Buradan bunları alabiliyorsun. Oo. Şu çarpı 30 dediği de çarpı 30 gelince şuradan yeni karakter evrimleştirebiliyorsun. Mesela yeni evrimleştirmek için barbar 10 tane gerekiyormuş. Az bir dakika. Şu an bir şey oldu. Tamam. Burada tamam, burada evrimleştirecek karakter yok. Ha, dükkandan size başka bir şey diyecektim. Ha, buradan karakter çarpı 10 falan alabilir mesela. Bir dakika. Bizim bayağı bir altınımız var. Harcayalım bunu. Mesela barbar kralı 10 çarpı oldu. Şimdi taşmış bile. Taşmış. Şimdi evrimleştir diyoruz. Takım yolculuğuna geldi. Aa, barbar, bir dakika. Barbar kralın şu an büyümesi gerekmiyor muydu?
Neyse tamam. Şu an daha güçlü oldu. Ödülleri alıyor. Pinyatayı aç diyorum. Ne geliyor bakalım. Bu ne? Yenileme jetonu. Aa, altın. Altın çok güzel geldi. Bunu da anlamamıştım. Sandık anahtarı ne? Ve yenileme jetonu ne? Onu anlamadım. Daha pinyata açamıyoruz. Şimdi şuradan bir tane de daha hangisini evrimleştirelim? Şimdi Dynamike'ı çok kullanmıyorum. Dynamike olmaz. Goblin de olmaz. Ama burada işte şu an barbar falan olması lazım. El Primo. Sonra bakarız. Sonra bakarız. Şimdi şurada 15. seviyede çöl dünyası varmış. B, O. Karakter falan mı veriyor? Anlamadım. Şurada Supercell ID'yi de açtım. Supercell ID'yi de açtım. Adım Emirkan GS aslında. Ama burada başka bir ad gözüküyor. Neyse. Hemen maça geçelim. Şurada oyna diyoruz. Ve geçtik. Hırsız goblin. Hırsız goblinler var. Hırsız goblinler var. Onlardan böyle bayağı bir altın falan çıkıyor. El Primo'yu seçtim ben bu arada. Bak bunlar ama kaçıyor işte. Vuramıyorsun. Kaçıyor bunlar. Şuradan Greg alalım. Greg alalım. Şuradan Greg aldığımız için buradan ağaç kesebiliyoruz. Tamam. Goblin alalım. Oo, bir dakika, yeniliyoruz. Kaçalım. Hırsız goblin var burada bir tane. Ağacı kıralım şöyle. Kıralım, ağaç kıralım. Güzel. Bir yandan da savaşıyoruz. Hırsız goblinler hep bizim peşimize geliyor. Aa, bir tane hırsız goblini öldüreceğiz. Aha, bir dakika. Düşman geldi. Şu an 5.yiz ya. O kötü oldu. Barbarlar çok güçlü oluyor. Barbar aldım.
Birazcık ortaya gidelim. Açalım şunu. Altınlarla barbar alalım. Ağaç keselim. Kes kes kes. Bir tane daha barbar alırsak büyük barbar almış oluyoruz. Evet bak. Hepsi birleşti, büyük barbar oldu. Bak bir tane, o iki tane hırsız goblin öldürdük. Aldık ya. Yani. El Primo alalım. Oo bayağı çıktı, bayağı çıktı. Çok güzel, çok güzel oldu. Şimdi
Dynamite.
bu bitsin. Kapatacağım. Şimdi şöyle çok güzel. Çok güzel, şuradan koşalım. Dynamite alalım. Öfke. Bastık öfkeyi. Of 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 of, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Öldük ya. İleri diyelim. 9. olmuşuz. Sandık açalım. Sıradan Ender oldu. Karakter mi? Çarpı 2 geldi. Şuradan kitaptan şunu alalım. Evet, yeni karakterler mi geldi? Yeni karakterler gelmedi galiba. Takıma bakalım. Evet, yok. Sıhhiyeciden evrimleştir dedik. Evet, büyüdü. Ya ücretsiz ne var anlamadım ya. Ha şu. Şu var. Videomuz buraya kadardı. Hepinize görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.